Suriye'de her geçen gün değişen ve büyüyen savaş giderek daha karmaşık bir hal almakta. Bu durum sınır komşusu Türkiye'nin en önemli gündemi ve bu bölgede Türkiye sınır hattından tamamen YPG'yi temizlemekte kararlı. Geçtiğimiz günlerde ABD Başkanı Trump Suriye'den çekilme kararını duyurdu.
We've been fighting for a long time in Syria. I've been president for almost 2 years, and we've really stepped it up. And we have won against ISIS. We've beaten them, and we've beaten them badly. We've taken back the land, and now it's time for our troops to come back home.
Bu durum Türkiye için olumlu olarak görülse de Amerika Birleşik Devletleri'nin YPG terör örgütüne onlarca tırlık yaptığı silah yardımı Türkiye'yi endişelendirmekte. Peki bu örgüt hangi silahları ve teçhizatları kullanıyor? YPG terör örgütüne verilen silahlar bu şekilde. Zırhlı araçlar, tanklar, anti-tank füzeleri, tüfekler, keskin nişancı tüfekleri ve ekipmanlardan oluşuyor. YPG terör örgütünün bu envanterine zırhlı personel taşıyıcılardan başlayalım. YPG'nin elindeki zırhlı taşıyıcılar bu şekilde. Amerika Birleşik Devletleri YPG terör örgütüne DAEŞ terör örgütüyle mücadele adı altında farklı tip taşıyıcılardan yüzlerce araç gönderdi. Humvee zırhlı aracı. Balkanlar, Orta Doğu ve birçok bölgedeki savaş ve çatışmalar sırasında kullanıldı. Çatışma bölgelerinde kullanılan bu aracın içerisindeki mürettebat fazla kayıp vermedi. Fakat yerleşim alanlarında başarılı bir performans gösteremedi. Tasarım amacı ön cepheye insan ve hafif sınıf kargo taşımaktı. Bu aracın birçok farklı modeli bulunmakta. ABD, YPG terör örgütüne yüzlerce Humvee araçlarından gönderdiğini biliyoruz. Bu araç Orta Doğu'daki çatışmalarda kullanıldı ve yoğun çatışmaların arasında başarılı bir performans gösterdi. Bu araçlar yüksek seviyeli balistik patlamalara karşı dirençlidir. Fakat DAEŞ terör örgütü bu araçlardan 3 tanesini imha etti. M1117 zırhlı güvenlik aracı. Bu araç Amerikan askeri polisi, Irak ve Afganistan'daki konvoy güvenlik birimleri tarafından kullanıldı. Ön cephe savaşı ve hatların arasında ulaşım için tasarlandı. BMP-1 dünyada seri üretimine alınan ilk zırhlı muharebe aracıdır. Hafif tank ve zırhlı personel taşıyıcının özelliklerini bünyesinde toplayan tasarıma sahiptir. Bu araç Sovyet ordusunun zırhlı avcı taşıyıcı aracıydı. 8x8 lastik tekerlekli zırhlı araç serisinin ilk modelidir. Zırh dayanıklılığı düşüktür. Bu araç Sovyet amfibiyen zırhlı personel taşıyıcıdır. Hafif tanklara dayanarak geliştirilmiştir.
Bu araç kolluk kuvvetleri, askeriye, hükümet ve özel güvenlik güçleri için tasarlandı. Dünya çapında 40'tan fazla ülkede kullanıldı. Ve son olarak da el yapımı zırhlı araçlar. YPG terör örgütünün elinde bulunan tanklar ise T-72 ile T-55A. Bu araçların bazılarını ABD ordusu da zaman zaman Irak ve Suriye'de kullanmakta. YPG terör örgütünün elinde bu araçlardan ne kadar olduğu kesin olarak bilinmiyor. Fakat gelen görüntüler sayesinde ellerinde çok sayıda olduğunu biliyoruz. Bu taşıyıcıların modern bir orduya karşı ne kadar etkili olduğu bilinmez ama DAEŞ'le girdikleri çatışmalarda avantaj sağladığı belirtiliyor. YPG terör örgütünün kullandığı en etkili silahlar ise ABD'nin verdiği çoğu gelişmiş ülkede bile olmayan anti-tank füzeleri ve havanlar. YPG'nin elindeki havanlar 60 mm, 82 mm ve M120 olmak üzere 3 farklı havana sahipler. Bu silahlar piyadelerin kullandığı üst açıyla atış yapılabilen silahlardır. Sabit noktalara ve üslere karşı yaptıkları saldırılarda bu silahları tercih etmekteler.
12 o'clock, 1200 meters. Identify! Fire! On the way!
Bu silah Amerika Birleşik Devletleri tarafından geliştirilen yarı otomatik güdümlü tank savar füzesidir. Gelişmiş ülkelerin de kullandığı önemli bir silahtır. Batı ülkeleri arasında en çok kullanılan füze sistemidir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde de bulunmaktadır. Bu silahın çalışma sistemi biraz daha farklı. Füzenin arka kısmında ateşleme ve hedefe odaklanma sistemi ile bağlantıyı sağlayan çelik kablo bölümü bulunur. Bu kablo toplu halde durur ve füze ateşlendiğinde açılır. Uzunluğu 3,5 kilometredir. Füzenin etkili olduğu mesafeyi de temsil eder. Füze ateşlendikten sonra optik hedefleme sistemi sayesinde nişangah nereye çevrilirse füze oraya yönelir. Füze hedefe ulaştığında yüksek delicilik özelliği sayesinde tankı imha eder. Bu silah Fransa ve Almanya'nın ortak yapımıdır. İkinci nesil tank savar silahıdır ve Milan silahı gece atış kabiliyetini kazanması için termal kamera ile donatılmıştır. Birçok gelişmiş ülkenin envanterinde bulunmaktadır. 9M113 Konkurs. Bu silah fırlatmanın ardından füzenin arkasından çıkan ısı güdümleme sisteminde bulunan kızılötesi ampul yardımıyla takip edilerek füzenin hedefe doğru gidip gitmediği takip edilir. %90 başarı oranı vardır. YPG terör örgütünün envanterinde bulunan buna benzer diğer antitank füzeleri 9M111 Fagot ve 9M133 Kornet'tir.
YPG terör örgütünün elinde bulunan diğer silahlar ise omuzdan atılan roket atarlardır. Tek atımlık güdümsüz geri tepmesiz AT-4, Yugoslavya yapımı M79 OSA, Sovyetler Birliği yapımı ve dünyada en çok kullanılan tank savar silahlarından RPG-7 ve son olarak da 73 kalibrelik geri tepmesiz tanklar ve zırhlı araçlar için kullanılan SPG-9. Son bölümde de YPG'nin kullandığı piyade tüfekleri, keskin nişancı tüfekleri ve ekipmanları anlatacağım. Suriye'de en yaygın kullanılan silah AK-47. YPG terör örgütünün elinde bu silahlardan fazlasıyla var. AK-47 dayanıklılığı ile tanınır. Sudan, çamurdan, kumdan etkilenmez ve çok nadir tutukluluk yapar. Ayrıca ucuza ve pek çok şekilde temin edilebilir. M16 günümüzde birçok NATO ülkesinin kullandığı ABD yapımı 5.56 mm'lik bir otomatik savaş piyade tüfeğidir. Hava soğutmalı, gaz işlemeli ve şarjör beslemeli hafif bir tüfektir. PKM Rus tasarımı 7.62 mm'lik genel maksat makineli bir tüfektir. Düşman piyadesini, motorlu araçlarını ve mevzilerini ateş altına almak maksadıyla üretilmiştir. Halen Rusya'da üretimi devam etmekte ve diğer ülkelere ihraç edilmektedir. Diğer silahlarla benzer özelliklere sahip olan FN FAL, 90'ın üzerindeki ülke tarafından kullanılmıştır ve halen kullanılmaktadır. Keskin nişancı tüfekleri Zastava M93. Bu tüfeğin birincil amacı güçlükle görülebilen çok uzun mesafedeki hedeflere atış yapmaktır ve bunun için tüfek standart aksamı içindeki kademeli 8x büyütme ile 1800 metreye kadar netleştirme sağlayan optik görüş aygıtına sahiptir. Bu silah AK-47'nin ulaşamadığı mesafeler için AK-47 baz alınarak geliştirilmiştir. Normal keskin nişancı tüfeklerine göre yarı otomatiktir. Türkiye'de Kanas olarak da bilinir. AK sınıfı silahlar gibi zorlu doğa koşullarında sorunsuz şekilde çalışır. Bu silaha benzer Roman silah PSL'yi de ellerinde bulundurmaktalar. Zagros olarak bilinen keskin nişancı silahı Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir şirket tarafından üretiliyor. Amerikalı paralı askerlerin ilk olarak Irak'ta kullanmaya başladığı silah, paralı askerlerle PYD'nin DAEŞ'e karşı Suriye'de yaptıkları işbirliğinin ardından YPG'nin de eline geçti. Ve son olarak da Doçka. YPG terör örgütünün kullandığı ekipmanlar. Silaha monte edilebilen termal silah görüş teçhizatı ANPAS 13, düşük ışık durumları için yerleşik kızılötesi LED kullanan aktif gece görüşüne sahip ANPVS-7B, hedef işaretleyici aydınlatıcı ANPQ-2, taktiksel silah ışığı, nişan almakta hız ve keskinlik sağlayan EOTech hologram ve son olarak da insansız hava aracı Phantom.
Bu drone yaklaşık 7 kilometre mesafe uzaklığa kadar kumanda edilebilir ve 20 megapiksellik bir kameraya sahip. YPG terör örgütü Suriyeli muhaliflere kıyasla en fazla dış yardım alan grup. 2018 yılının başlarında Türk Silahlı Kuvvetleri Zeytin Dalı Harekatı ile Afrin bölgesine operasyon düzenledi ve YPG terör örgütü bu bahsettiğim silahları Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı kullandı. Fakat Türk Silahlı Kuvvetleri yaklaşık 2 ay gibi kısa bir sürede Afrin bölgesini YPG terör örgütünden tamamen temizledi. Gelecek bölümde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'de kullandığı silahları ve araçları anlatacağım. Yaptığım bu çalışmalara destek olmak adına kanala abone olabilir ve Patreon hesabından bağışta bulunabilirsiniz.